Merhaba canlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Herkese sevgiler, selamlar. Nail yine uyku modunda. Habire uyuma, uyuyasım geliyor ha.
Ne yapayım, türkü mü söyleyeyim?
Bizler iyiyiz elhamdülillah. İnşallah sizler de iyisinizdir canlar.
Şu kime de parmağımı sokum da sussun.
Bana mı diyor öyle? Benim için mi ötüyorum? Bu arada inanılmaz bir uyumsuz renk giymişim ben.
Şu gayrı.
Şöyle şalvarıma da bakar mısınız? Yeşil, pembe, mor.
Olur be.
Bizler ne yapıyoruz şimdi? Alışverişe gidiyoruz. Birazcık bir şeyler alacağım. Onu sıkma çok, o beni bulandırıyor, sıkma. Ee, ilk başta ağır bir koku oluyor, sonra hafifliyor ama sevmiyorum o ilk kokusunu.
Şu aside çıktım, arabaya sen süreceğim.
Akşam e, Nail'in teyzesi geldiydik Kezban halamlarda. Onlar e, büyük bir özgüven verdiler bana, hani ille arabayı sen de kullan diye.
Ben de zaten hemen arabanın ön koltuğuna oturdum. Direksiyon koltuğu. Özgüven aldın ya.
Allah razı olsun, öyle destek olmaları çok güzel bir şey. Ben dedim bu Nail'in arabasını ben sürmem halam, eniştem. Ne zaman girdim bana bir küçük bir araba alır, ben onu sürerim. Gülüyorlar, haklısın diyorlar. Ama sen ikinci bir arabayı da alman diyorlar. Onlar beni iyi çözmüşler.
Ee, ikinci arabamız eksik zaten.
Akşam oraya gitmiştik, sohbet ettik. Çok güzel geldi değil mi? Değişiklik her zaman iyidir. Biz seviyoruz gezmeyi, dolaşmayı, misafir gelsin. Biz öyle şeyleri çok seviyoruz. Bugün neydi? Herkes herkes yollarda, bir de ot topluyor.
Ya salı bugün.
Ama orada çok hayvan geziyor. O yüzden orası benim için ot toplanamaz.
Adam da sana sormadık zaten burada ot toplayayım mı diye. Adam zevki yıkayacak, yiyecek. Ona karısı hayvan her yerde geziyor.
Çok hayvan geziyor. Baksana bunlar alışverişe gidiyoruz ha bizim gibi.
Bilmiyorum ben. Ben bilmiyor.
Ha bir dolaşalım gelelim dedik canlar.
Alışveriş bahane.
Evet. Gülağacı'nın yolundayız. Alim trileçe istiyor. Trileçe için de tereyağı gerekiyor.
Market tercihini yaptın mı?
Market tercihimde yaptım.
Hangisi?
Aa, aa, aa.
Sevmediğim market içine girince kokuyor o market.
Olsun. Ama hep aynı yerden de olmuyor. Farklı yerlerde olsun. Yollar da çok bozuk. Gördüğünüz üzere. Yine biraz sanki burayı da toparladılar, serbest.
Değil mi?
Hmm.
Daha önce daha kötüydü.
Bu dün de ya yanaşkoya geliyordu Ömer abi öyle.
Görseydik yoldan alırdık yazık tertibimi.
Tertibim ara da tertibim her gün geliyor, bir gün gelmiyor.
Beraber mi okuduk, şey yaptınız, okudunuz diyecektim, askere gittiniz.
Yok ya, o abimin tertibi ya. Bana öyle tertip dedi, çocukken öyle kaldı.
Ha hele canım, o senden büyük.
Bu benden de kaç yaş büyük.
Aynen. İyi bakalım, videomuzun devamında görüşelim. Bunların güzelliğine bakar mısınız? Üçlüymüş, çok güzel. Şunları da almaya doyamadık. Bir sürü var ama bakar mısınız?
Biliyorum.
Şunları seviyorum ben.
Ne oldu?
Ne yiyorsun?
Cips. Soslu fıstık.
İzmir'deyken çok alırdık canlar ondan. Her soslu fıstık o kadar güzel olmuyor ama biz onun tadını seviyoruz. Bir tane daha aldım. Şimdi sizlere göstereyim neler aldım. Evet, şimdi alışverişte neler yaptık, neler aldık. Bir dolandık, bir geldik. Şu şeyi seviyoruz biz.
Cin.
Cini. Bunun değişik bir şeysi de çıkmış. Bakar mısın Ali? Çilekli bu da.
Vardı ya zaten o.
Var mıydı?
Hmm,
Şundan aldık. Mısır gevreği mi oluyor bu?
aynen.
Aynen.
Gong.
Gong. Ayazımın tostu var bu hafta. Tost için değişiklik olsun istedim. Hep çöreği yapıyordum. Veya somun ekmeği yapıyordum. Bu sefer tost ekmeği aldım Ayazıma. İki tane yağ aldım. Kurabiye falan yaparız diye. Şöyle tereyağı aldım. Tost için kaşar aldım. Bundan iki tane aldık. Onu çünkü Nail bitirir şimdi. Bundan şöyle bir tane daha almışız. Ayazım seviyor. Şeker aldım üç kilogram. Bir de şunu aldık. Sodayı. Ne kadar tuttu Nail? sekiz yüz otuz mu? sekiz yüz otuz T L. Hiçbir şey yok gerçekten. Allah'ım alamayanlara alım gücü versin. Bize de yemek nasip etsin diyelim aldıklarımızda. Sen ne yaptın Ali, kırdın mı odunları?
Amin. Kırdım.
Ali bugün odunlarını parçaladı. Vlogundan izleyebilirsiniz. Ali İlgün vlogundan. O zaman biz neler yapacağız bakalım. Tereyağını da şey için aldım. Tırlıçe yapacakmış Ali. Onun için aldım. Ama e, bir de krem almamız gerekiyordu. Onu unutmuşuz. Zaten daha akşama mı yaparız, yarına mı yaparız bilemiyorum. Alırız yani kremayı da.
Akşama yaparız.
Akşama da Rukiye ablama gitmeyi düşünüyorum. Bakalım canlar, hayırlısı. Şimdilik her şeyler yolunda. Niye tereyağını falan kendin almıyorsun diyorsunuz. E, tereyağı almaya zaman olmuyor. Fırsat da olmuyor. E, süt aldığımız süt yemciye gidiyor. Anca yani yem alıyoruz. Karşılığında sütü veriyoruz.
Kendimiz de hazır almış oluyoruz yani. Ben daha hiç tereyağı almadım. İnşallah bir gün beraber alırız sizlerle tereyağı. O zaman videomuzun devamında görüşelim.
O benimdir. O benim milletimindir ancak.
Evet canlar, şu kapıyı sileceğim. Bu kapıyı epeydir silmiyorum. Kapılarımın hepsini temiz tutmayı çok seviyorum. Bugün epey bir iş yaptım ben aslında ama çekmedim. Hava güzel ya. Çamaşırlarımın çoğunu hallettim. Bir çamaşır yığılmışmış dev gibi. Artık şeylerden taşıyordu, sepetlerden. Hiç sevmem o görüntüyü de. Bana çok dağınık gelir. Mesela çalıştığım yerlerde çok normaldi o görüntü. Veya onlara göre normaldi ama bana göre çok dağınık bir şey yani. Yavaş yavaş evlerimi bayağı bir toparladım. İki gündür falan evdeyim. Hem dinleniyorum hem de az az iş yapıyorum. Bu ne Nail?
Bir dakika.
Bunun burada ne işi var?
Ayaz getirdi. Getirme arabadan değil mi yine getirdi.
Hmm.
Annem nereye koy biliyor musun?
Nereye koyayım?
Ayaz'ın yatağının başına koy.
Abi benim yatağın başına.
Şimdi bir de şurada dursun da.
Aynen ya.
Şu Arap sabunuyla kapıyı sileceğim. Ama şu şeylerin tozunu da alayım. Bu da az kalmış artık. Epeydir bununla yerleri silmiyorum. Hep şu parkeleri onunla silerdim. Bununla ama şimdi bununla silmiyorum. Aslında bir suyla çalkalayayım geleyim ben bunu bitsin.
Koy. Sönmez bu şafaklarda yüzün ol.
Temizlik yapıyorum ya. E, maksatım aslında soba yanmadan şu sobayı bir temizleyeyim. İçime tasaydı. İyi, döktün mü? Kim o Nail?
Ahmet Kılıç.
Dayıcığım, video çekerken arıyorsun lütfen. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. Bismillah diyoruz. Suyun rengi bile güzelleşiyor. Şimdi şu televizyonu çekiyor mu? Televizyonu.
Of. Şimdi seni aradı ya.
Anne.
Vallahi. Sen açsana Nail.
<laughs>
Sen aç, çık dışarıya.
Şılıp şılıp şılıp.
Başlayayım. Her gün azar azar bir yere yapıyor bacınız. Şöyle.
Korkma. Son on saniye sonra benim üstünden sonra
Ama Alim ve Ayaz'ın burada yattığı için salonda her gün silmek gerekiyor.
arkadaşlar benim
Toz oluyor çünkü.
kurban olayım içeri neye
Yatak yorgan geliyor ya.
Ne şiddet
Şunları da çıktım, sevmiyorum.
sonra hakkıdım hakkıdım gelir. Ben Dur yeşil, yeşil. Hangi çılgın zincir çiçek yüksel.
Bu ara, e, bu arada bununla ilk defa siliyorum Arap sabunuyla burayı. Televizyonu silmezdim normalde.
Karnına bakın sarımsı çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var.
Bu da sobanın şeyleri.
Ulusun korkma. Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Yanlış okudun.
Nasıl?
Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar. Ne, neydi?
Ulusun mu? Kork.
Ne?
Dur. Karnına bakın sarımsana çelik zırhlı duvar. Benim medeniyet dolu.
Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var.
Benim, benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var dedim ya ben de.
Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Medeniyet dediğin tek
Ayaz beni de şaşırtıyorsun ha.
Ben ne dedim anne?
Nereden?
Ben senin dediğin aynısını dedim.
Allah Allah. Bir yeri siliyorsak bezimizi bir yıkamak gerekiyor.
Hı.
Sonra şuraya yıkacaktım.
O sonra arkadaş yurdun alçaklara uğratma sakın. Siper <coughs> gövdeler uzun bu hayasız yakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkı. Belki yarın.
Tertemiz oldu.
Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerlere toprak diyerek geçme. Düşün. Tanı.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme.
Tanı.
Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı.
Düşün altında yattı.
Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı.
Olsun ya.
Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Bu cennet vatanı.
Öyle oku. Ben pek severim canlar.
Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda. Şu feda sık sık toprak kıracak toprağı sıksan şu feda.
Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda.
Dur canı cananı bütün varımı alsan hüda.
Canı alsan da hüda
Alsan da hüda. Ee, dur.
etmesin.
Etmesin beni e, dünya yok.
Etmesin tek
Etmesin beni tek vatanımdan dünyada cüda.
cüda. Bir daha oku bunu anne.
Ne?
Etmesin tek vatanından beni dünya cüda. O, bu parçayı bir daha oku kıtayı.
Ha. <clears throat> Dur. Şu fışkıracak toprak. Dur. Neydi ya?
Kim bu?
Kim bu vatanın uğruna
Canı.
canı cananı alsın. Bütün varlığımı alsın. Anne ya unuttum.
Canı cananı bütün.
Biliyordum hepsini.
Niye o zaman niye heyecan yaptın?
Heyecan yaptım.
O zaman oku.
Ama okuyamıyorum.
Kaçıncı kıtasındasın?
Sekiz yaptım.
Yaptın.
Evet. Bir de şey var.
Ben de Ayaz'ın sayesinde tazeliyorum gerçekten.
Bir de şey var.
Ee, arabada bizi bir görseydiniz Nail ben nasıl böyle güzel güzel okuyoruz.
Çok güzel bir duygu. Gerçekten İstiklal Marşımızı Mehmet Akif Ersoy o kadar güzel yazmış ki.
Ruhumun, ruhumun ila, ruhumun, dur.
Ruhumun ilahi şudur ancak emeli.
Ruhumun senden ilahi, şudur ancak temeli. E, emeli. <laughs> Ondan sonra değmezin e,
Tozlanmış bakın. Yarın da diğer kapılarımı silerim inşallah. Yavaş yavaş. Ee, kendimi yorgun hissediyorum. Sırtlarım ağrıyor. Onun için hepsine birden yüklenmek istemiyorum. Bacınız böyle yavaş yavaş temizlesin evini barkını. Dolap içlerini düzenliyorum elimden geldiğince. Kapılarımı çok seviyorum. Bakın buralara bir şey değdirmişler. Heh. Her gün evime yavaş yavaş bir şeyler yaptıkça çok seviyorum. Birazcık havlumu toparladım. Bahçemi. Ali'min kırdığı ağaç kırıntılarının en ufaklarını birazcık toparladım. Soba kovalarımı doldurdum. Nail de getirdi sağ olsun. Pırasa yemeği yapacağım. Dünkü yemeklerimden birazcık var. Onu da yapayım. Şuralar falan el değmiyor ya. Geçen gün bir tane takipçim yazmış. Derman evin çok kirli diye.
okuyorum.
Artık dördüncü senemiz bitti. İlla ki yani kirlenecek. Boya yaptırması da kolay değil.
Anne biz buraya kaçıncı yılda geldik?
Hem ev birbirine giriyor, hem e, boyalar pahalı. Doğalgaz gelsin, temelli yaptırayım diyorum. Birazcık daha idare edeyim.
Anne kaç yılında geldik biz buraya?
Bu ara birazcık açıldık. Doğalgaz gelirse inşallah seneye rahat rahat yaptırırım.
Anne.
O da bir dört beş sene gider. Ben aslında dikkat ediyorum ama illaki çocuklar pek dikkat etmiyor. Ahırımız, pecemiz olmasına rağmen yine de evim iyi dayandı. Öyle çok aşırı e, kir yok ama şu köşelerde olsun. Şuralarda bakın elde edikleri yerlerde. Bir de şurada e, şöyle kolanlar var. Oralar falan kirlenmiş. Olur canlar. Zamanla hepsi olur. Canımız sağ olsun. Rabbim sağlık sıhhat versin. Hepsi yavaş yavaş olur. Kapının kolları çok önemli şuralar. Pırıl pırıl çıkıyor. Bir de sobamızı silelim. Salonumuz bitmiş olsun.
Okuyayım mı?
Oku anneciğim.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdunu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Belki yarın, belki yarından da yakın.
Kim bilir?
Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerlere toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altında yatan binlerce kefensiz yatanı. Ee, doğacaktır neydi ya? Ya annesi, anne sen hareket yapınca karıştırıyorum ya.
Doğacaktır. Aklına gelsin diye hayır sen orada unuttun. Ben seni...
Sen öyle yapıyor. Sen şehit ol, yazıktır atanı, ver bu dünyalara hazırlı bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki veda.
Tamam.
Şu eda fışkıracak, evet, toprağı sıksan şu eda. Doğacaktır sana. Ya o.
Bak benden alakalı değilmiş işte. Toprak, bunu da birazcık daha ezber yapman lazım. Toprağı sıksam da şu heda. Ben de orayı karıştırıyorum hayat. Sen de bana çekmişsin ha.
Bir şey sürmüşler buralara. Bu arada sobam ve koltuklar da çok birbirine uydu. Hah, çıkıyor. Bir de şurada var. Çıkacak mı? Uğraşırsan çıkıyor bakın. Çok çirkin gözüküyor. Parlatalım. Vallahi daha tam çıkmadı ama inşallah çıkacak. Ayaz'cığım onunla oynama anneciğim.
Tamam.
Böyle. Ne oldu annem? Ha?
Dakikaya bak.
Bayağı olmuş değil mi?
Hı hı. Baba. yirmi dört buçuk dakika olmuş.
Şimdi bir de şu üstünü. Şöyle.
Burası annemin sanat eseriydi.
Nasıl yaptı annen o işi?
Tepsiyi bir koydu. Tepsi kül oldu, eridi.
Ya. Pırıl pırıl. Pırıldar canlar.
Anne sobayı yaksana.
Şimdi güzelce üstünde temiz suyla sileceğim. Çekil bakayım be anneciğim. Üşüdün mü? Şu boyayı kalemi al burada.
Kalem nereye gitti?
Her yerini sildi bacınız böyle. Ayaz bir tane ıslak mendil getirir misin anneciğim? Lekeler bayağı bayağı çıktı. Başka bir bezle şimdi durulamış oluyoruz. Öyle. Artık Nail sobamızı yakabilir. Her zaman yanarken görüyordunuz. Bugün temizliğini gördünüz. Tamamdır. Nail de kapı yapan e, ustayla konuşuyor.
Tamam. Hadi görüşürüz yarın inşallah.
Aynı zamanda kendisi muhtarımız da oluyor. Şimdi şöyle kabasını bununla bir alayım. Buralar artık yanmaktan rengi değişmiş ama yine şöyle yapalım. Benim için önemli olan şurası. Şunu alacağım. Şöyle. Bezim batmasın istedim. Onu da sobanın içine atalım. Şöyle. Nail sobayı yakmayacakmış. Eğer Ali gitmezse yakarız. Şöyle. Artık soba yavaş yavaş elinde kalacak. Çok kurdalamayayım en iyisi. Öyle hiç olmazsa açtığımızda tertemiz olsun. Bitmiştir. Bezim battı ama yine de o kadar değil. Ayazcığım. Evet bitti canlar. Şöyle. Sizlere de bir fikir olsun. Arap sabunuyla da hiç leke falan kalmıyor. Bakın. Şu aynalara bakalım. Onlar da gayet güzel temiz olmuş. Kapımız, sobamız da pırıl pırıl oldu. Leke falan kalmadı. Ama kurdukça yine üstü bakın. Artık yıpranmış. Kaç senedir kullanılıyor kim bilir.
Nail Usta yine aynı yerinde oturuyor. Bugünkü kapanışı Nail Usta yapacak. Salonum. Orada da seccadem var. Hadi bakalım Nail Usta.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bizden bu kadar olsun. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet canlar. Görüşmek üzere.